Haruto Ishikawa, kitapların kokusunu gecenin serinliğine tercih eden 20 yaşında bir üniversite öğrencisiydi. Tokyo'nun kalabalık, neon ışıklarıyla yıkanan sokakları ona her zaman yabancı gelirdi. O, huzuru eski kitapçıların tozlu raflarında, verge kağıtların hışırtısında ve mürekkebin asırlık kokusunda bulurdu. Hayatı, dersler, yarı zamanlı işi ve kiralık küçük dairesi arasında geçen sıradan bir senfoniydi. Ancak Haruto'nun bilmediği bir şey vardı. En sıradan hayatlar bile doğru kapı aralandığında en olağanüstü hikayelere dönüşebilirdi. Her şey, Jimbocho'nun ara sokaklarından birinde daha önce hiç fark etmediği, adı olmayan, ahşap kapılı bir kütüphaneyi keşfetmesiyle başladı. Kütüphanenin tabelası yoktu, sadece kapısının üzerine oyulmuş içi boş bir kitap sembolü vardı. Bir anlık tereddüdün ardından merakı mantığına galip geldi ve Haruto, gıcırdayan kapıyı iterek içeri adımını attı. İçerisi, hayal edebileceğinden çok daha başkaydı. Burası bir kütüphaneden çok, bir evrenin iskeleti gibiydi. Tavan o kadar yüksekti ki, yıldızsız bir gece göğü gibi karanlıkta kayboluyordu. Raflar, ahşap veya metalden değil, sanki katılaşmış gölgelerden yapılmış gibiydi ve labirent misali kıvrılarak gözün görebileceği en uzak noktalara kadar uzanıyordu. Havada sadece toz ve kağıt kokusu yoktu. Aynı zamanda ozon, yağmurdan sonraki toprak ve bilinmeyen baharatların kokusu vardı. Ortam, binlerce fısıltının aynı anda donup sessizliğe büründüğü bir an gibiydi. Burası gölgelerin kütüphanesiydi ama Haruto bunu henüz bilmiyordu. Günler haftaları kovaladı. Haruto için bu kütüphane bir sığınak haline geldi. Her gece, kapanış saatinden sonra kimsenin onu görmediği bir anı kollayarak içeri süzülüyordu. Kütüphanenin en tuhaf özelliği ise her gece değişmesiydi. Dün antik Yunan felsefesinin bulunduğu koridor, bu sabah Aztek mitolojisine açılıyor, bir sonraki gece ise hiç var olmamış şehirlerin mimari planlarını barındırıyordu. Raflar sadece yer değiştirmiyor, sanki farklı gerçekliklere açılan portallara dönüşüyordu. Haruto, bir keresinde sayfalarını çevirirken içinden kum taneleri dökülen bir kitaba dokunmuş ve bir anlığına kendini sonsuz bir çölün üzerinde uçarken bulmuştu. Bir başka sefer, notaları okurken okyanusun en derin ezgilerini duymuştu. Bu kütüphane sadece yazılmış hikayeleri değil, yaşanmakta olan ve yaşanacak olan tüm hikayeleri barındırıyor gibiydi.
Haruto, bu büyülü karmaşanın içinde kendi küçük, sıradan hayatını unutuyordu. Ta ki o geceye kadar. Yine gece yarısını çoktan geçmişti. Haruto, daha önce hiç girmediği, sadece ay ışığının yerdeki toz zerrelerini parlattığı dar bir koridora saptı. Bu koridordaki kitaplar diğerlerinden farklıydı. Ciltleri ne deriden ne de kumaştandı. Sanki kişisel eşyalardan yapılmış gibiydiler. Birinin kapağında kurumuş bir akçaağaç yaprağı, diğerinde paslı bir anahtar vardı. Haruto, parmaklarını ciltlerin üzerinde gezdirirken tuhaf bir enerji hissetti. Sanki her bir kitap sahibinin ruhundan bir parça taşıyordu. Ve sonra onu gördü. Diğerlerinin arasında iddiasız, koyu lacivert ciltli bir kitap. Üzerinde ne bir sembol ne de bir resim vardı. Sadece sırt kısmında titrek ama okunaklı bir el yazısıyla şu kelimeler işlenmişti: Haruto Ishikawa'nın bitmemiş hikayesi. Haruto'nun kanı dondu. Kalbi, göğüs kafesini kıracakmış gibi atmaya başladı. Bu bir şaka olmalıydı. Belki de aynı ismi taşıyan başka biri vardı. Ama bu kütüphanenin tuhaflığı düşünüldüğünde bu tesadüf olamazdı. Elleri titreyerek kitabı raftan aldı. Cildi dokunduğu an tanıdık geldi. Çocukken en sevdiği battaniyesinin dokusu gibiydi. Yüreği ağzında, en yakındaki okuma masasının solgun ışığına oturdu. Kitabın ilk sayfasını araladı. Haruto Ishikawa, yağmurlu bir sonbahar sabahında, Tokyo'nun küçük bir hastanesinde dünyaya gözlerini açtı. Odadaki tek ses, annesinin yorgun nefesleri ve pencereye vuran yağmur damlalarının tıkırtısıydı. Okudukça nefesi kesiliyordu. İlk adımları, okula başladığı ilk günün heyecanı, en sevdiği köpeği Kuro'yu sahiplenmesi, babasıyla yaptığı o son kavga, üniversiteye giriş sınavının stresi, her şey oradaydı. En gizli düşünceleri, kimseye anlatmadığı korkuları, ilk aşkının hayal kırıklığı. Kelimeler, sadece olayları değil, o anlarda hissettiği her duyguyu kusursuz bir şekilde tasvir ediyordu. Sanki biri, hayatının her anında omzunun üzerinden bakmış ve her detayı not almıştı. Sayfaları hızla çevirdi. Geçmişi bir film şeridi gibi gözlerinin önünden akıp gidiyordu. Kitabın yaklaşık olarak 2/3'üne geldiğinde son birkaç gün içinde yaşadığı olayları okumaya başladı. Gölgelerin kütüphanesini buluşu, her geceki ziyaretleri ve sonra o anı anlatan satırlara geldi. Ve Haruto, tozlu bir koridorun loş ışığında kendi adını taşıyan cildin başında dona kaldı. Kalbi geleceğin sessiz, beyaz sayfalarının korkusuyla çarparken.
Ellerinin titremesine engel olamayarak kitabı masaya getirdi ve okumaya başladı. Haruto'nun gözleri son kelimeden kitaba, kitaptan da titreyen ellerine kaydı. Dehşet verici bir döngünün içine hapsolmuş gibiydi. Kitap, onun şu anını bile yazmıştı. Yutkundu ve bir sonraki sayfayı çevirdi. Sayfa boştu. Bir sonraki de boştu. Ondan sonraki de. Kitabın geri kalanı, Haruto'nun henüz yaşamadığı geleceği temsil eden bembeyaz el değmemiş sayfalardan ibaretti. Hayatının hikayesi, tam da o anda, o masada sona eriyordu. Korkutucu değil mi? Haruto, sandalyesinden fırlayacak gibi sıçradı. Ses, arkasından gelmişti. Döndüğünde, daha önce hiç görmediği bir kadın gördü. Uzun, gümüş rengi saçları omuzlarından dökülüyor, gözleri ise eski bir parşömen rengindeydi ve içinde binlerce yıllık bir bilgelik taşıyor gibiydi. Üzerinde mürekkep mavisi, sade bir elbise vardı. Kütüphanenin kendisi kadar zamansız görünüyordu. Sen de kimsin?" diye kekeledi Haruto. Kadın hafifçe tebessüm etti. "Ben Moriko, bu kütüphanenin bekçisiyim," dedi sakin bir sesle. "Ya da istersen kütüphanecisi de diyebilirsin." Gözleri Haruto'nun elindeki kitaba kaydı. "Görünüşe göre kendi cildini bulmuşsun. Bu her zaman olmaz. Kütüphane, ancak hazır olduğunu hissettiği kişilere kendi hikayesini gösterir." Haruto'nun aklı karışmıştı. Hazır mı? Neye hazır? Kitabım bitmemiş. Bundan sonrası boş. Sesi çaresizlikle titriyordu. Moriko masaya yaklaştı ve parmağını boş sayfalardan birinin üzerinde gezdirdi. "Elbette boş," diye fısıldadı. "Çünkü henüz yazılmadı. Bu kitap senin kaderin. Geçmişin mürekkeple yazıldı ve değiştirilemez. Ama geleceğin, o henüz mürekkebin ucunda bekleyen bir ihtimal." Gözlerini Haruto'ya dikti. Bu kütüphane sadece hikayeleri saklamaz, Haruto Ishikawa. Aynı zamanda onları şekillendirir. Raflar her gece değişir, çünkü her an sonsuz olasılıklar doğar. Başka bir dünyaya açılan bir kapı, unutulmuş bir büyü, kayıp bir ruh, kaderinin bir sonraki cümlesini yazmak için ihtiyacın olan mürekkep, bu raflardan birinde seni bekliyor olabilir. Moriko bir an duraksadı ve Haruto'nun gözlerinin içine daha derin baktı. Ama bir uyarıda bulunmalıyım. Kendi kitabını bulmak bir lütuf olduğu kadar bir lanettir de. Artık hayatının boş sayfalarını kendi ellerinle doldurmak zorundasın.
Ve unutma, her seçim bir sonraki kelimeyi yazar. Bazı kelimeler ise silinemez. Elbette, işte Haruto'nun hikayesini kaldığı yerden alıp 2500 kelimeyi tamamlayarak sonlandıran final bölümü. Gölgelerin Kütüphanesi, kaderin mürekkebiyle yazılan her sayfa bir gölgeyi aydınlatır. Moriko'nun son sözleri, bazı kelimeler ise silinemez, kütüphanenin sessizliğine mühürlenmiş bir kehanet gibi çöktü. Haruto'nun ilk tepkisi, aklının son kalesinden gelen bir isyan oldu. Bu bir aldatmacaydı. Büyü, kader, konuşan kitaplar. Bunlar, akıl sağlığının sınırlarında gezinen bir zihnin yorgun sanrıları olmalıydı. Kitabı masaya fırlatırcasına bıraktı. Gıcırdayan ahşap kapıya doğru bir adım attı. Tek isteği dışarıdaki tanıdık, sıkıcı ve en önemlisi öngörülebilir dünyaya, kendi sıradan senfonisine geri dönmekti. Şakalar mürekkeple değil, kahkahayla yazılır. "Haruto Ishikawa," dedi Moriko'nun sakin sesi, onu olduğu yere mıhlayarak. Haruto'nun hareket etmesini beklemeden devam etti. "Bu kütüphaneden çıkıp gidebilirsin. Kitabını burada bırakabilirsin. Yarın sabah uyandığında her şeyin bir rüya olduğuna kendini ikna edebilirsin. Ama o boş sayfalar, onlar yine de dolmaya devam edecek." Moriko, eliyle raflardan birini işaret etti. Gölgeler o anda hareketlendi ve Haruto'nun önünde puslu bir görüntü belirdi. Bir adamdı bu. Yaşlı, omuzları çökmüş, gözlerindeki ışık asırlar önce sönmüş gibiydi. Adam, kendi adını taşıyan bir kitabın başında oturuyordu, tıpkı Haruto gibi. Ama onun kitabı farklıydı. Sayfaları karalanmış, mürekkepler dağılmış, kelimeler öfke ve pişmanlıkla birbirine girmişti. Bazı sayfalar yırtılmış, bazıları ise sanki dinmeyen gözyaşlarıyla ıslanıp kurumuş gibi dalgalanmıştı. "O kim?" diye sordu Haruto, gözlerini bu kederli görüntüden alamadan. "O, seçim yapmaktan korkan biri," diye yanıtladı Moriko. Kaderinin boş sayfalarını başkalarının doldurmasına izin verdi. Başkalarının beklentileri, toplumun kuralları, kendi korkuları, her biri onun hikayesine birer leke bıraktı. Şimdi, hayatının sonuna geldiğinde, elinde kendine ait tek bir cümle bile olmadığını fark etti. O artık bu kütüphanenin lekelilerinden biri. Kendi hikayesini okuyamayan, sonsuza dek pişmanlık koridorlarında dolaşmaya mahkum bir gölge. Görüntü, geldiği gibi aniden kayboldu. Haruto'nun nefesi boğazında düğümlenmişti. O adamın gözlerindeki boşluk, hayatında hissettiği tüm korkulardan daha dehşet vericiydi. Sıradan hayatının, o anlamsız sandığı günlerin bile birer seçim olduğunu, her birinin farkında olmadan o beyaz sayfalara bir şeyler çizdiğini fark etti. Ve şimdi her seçimin kalıcı bir iz bırakacağını biliyordu.
Yeniden masaya döndü ve kitaba uzandı. Bu kez elleri titremiyordu. Cildi yeniden avucunun içinde hissettiğinde bu artık bir yük değil, bir sorumluluk gibiydi. "Ne yapmam gerekiyor?" diye sordu, gözlerini kararlılıkla Moriko'ya çevirerek. Moriko'nun yüzünde ilk kez belli belirsiz bir gülümseme belirdi. "Kaderini okumayı bırakıp onu yazmaya başlamalısın. Kütüphane sana mürekkebi sunar ama hangi kelimeyi seçeceğin sana kalmış." Moriko Haruto'ya arkasını döndü ve labirent gibi koridorların arasında yürümeye başladı. "Beni takip et." Haruto tereddüt etmeden peşine takıldı, kendi kitabını zırh gibi göğsüne bastırıyordu. Yürüdükleri koridorlar sürekli değişiyordu. Bir an, duvarları Mısır hiyeroglifleriyle kaplı bir geçitten geçiyorlar, bir sonraki an ayaklarının altında yıldız haritaları beliriyordu. Kütüphane nefes alıp veren, canlı bir organizma gibiydi ve Haruto artık onun damarlarında dolaştığını hissediyordu. Sonunda ikiye ayrılan bir koridorun ağzında durdular. Sol taraftaki koridor aydınlıktı. Raflar, matematik formülleri, mühendislik planları ve tarih kronolojileriyle dolu, düzenli kitaplarla kaplıydı. Havada keskin bir kağıt ve mantık kokusu vardı. Sağdaki koridor ise daha loştu. Raflardaki kitapların ciltleri daha eski, daha gizemliydi. Bazılarının üzerinde anlaşılmaz semboller, bazılarının üzerinde ise kurumuş sarmaşıklar vardı. Havada ise ozon, eski parşömen ve bilinmeyen diyarların baharat kokusu hakimdi. "Her hayat bir yol ayrımında başlar," dedi Moriko. "Sol taraf, bildiğin anladığın dünyanın yoludur. Aklın ve mantığın yolu. O kitapları okuyarak başarılı bir mühendis, saygın bir profesör olabilirsin. Hayatının hikayesi düzenli ve anlaşılır olur." Gözlerini sağdaki loş koridora çevirdi. "Bu taraf ise bilinmeyenin yoludur. Unutulmuş lisanlar, kayıp büyülerin fısıltıları, hiç var olmamış şehirlerin efsaneleri. Bu yol tehlikelidir, sonu belirsizdir. Ama aynı zamanda kimsenin yazmaya cesaret edemediği bir hikaye sunar." Haruto hayatı boyunca hep soldaki yoldan gitmişti. Güvenli olanı, bekleneneni seçmişti. Ama o güvenli yolun sonunun, kütüphanenin tozlu raflarında kendi bitmemiş kitabını bulmak olduğunu biliyordu. Belki de biraz belirsizlik, boş sayfalara yazılacak en güzel başlangıçtı. Derin bir nefes aldı ve sağdaki, gölgeli koridora doğru bir adım attı. Bu seçim, kütüphanenin derinliklerinde eski bir çanın sessizce tınlaması gibiydi. Haruto koridorda ilerlerken parmaklarını kitapların sırtlarında gezdirdi. Her dokunuşu, parmak uçlarında hafif bir karıncalanmaya neden oluyordu. Ve sonra bir kitap onu çağırdı. Diğerlerinden farklı değildi, hatta oldukça yıpranmış, kahverengi, deriden bir cildi vardı. Ama Haruto, raftan çekmesi gereken kitabın o olduğunu biliyordu. Kitabı eline aldığında, sayfalar kendi kendine aralandı ve tek bir sembolün olduğu bir sayfada durdu.
İç içe geçmiş iki halka. Haruto sembole dokunduğu an zihninin içinde bir fısıltı duydu. Bir kelime. Daha önce hiç duymadığı bir dilde. Ama anlamını ruhunun derinliklerinde biliyordu. Bağla. O anda göğsüne bastırdığı kendi kitabı ısınmaya başladı. Heyecanla kitabını açtı ve daha önce bembeyaz olan ilk boş sayfaya baktı. Sayfanın tam ortasında mürekkep yavaş yavaş beliriyordu. Kelimeler sanki görünmez bir el tarafından özenle yazılıyordu. Ve Haruto, kaderin sunduğu güvenli yolu reddederek gölgelerin arasına ilk adımını attı. Bilinmeyene uzanarak seçtiği ilk kelime, onun sadece kendi hikayesini değil, birbirine dolanmış tüm hikayeleri değiştirecek olan kelimeydi. Cümlenin sonunda mürekkep kurudu ve yazı kalıcı hale geldi. Haruto'nun nefesi tutulmuştu. Kendi seçimiyle hayatının bir sonraki cümlesini yazmıştı. Ama tam o anda, kütüphanenin derinliklerinden daha önce duymadığı bir ses geldi. Bir çatırtı. Eski bir ağacın ikiye ayrılırken çıkardığı o kaçınılmaz, iç sızlatan ses gibiydi. Sadece bir ses değil, kütüphanenin binlerce yıllık sessizliğinde açılan bir yarıktı. Arkasındaki gölgeler artık durağan değildi. Sıvı gibi dalgalanıyor, mürekkep lekeleri gibi yayılıyorlardı. İçlerinden bir tanesi, diğerlerinden daha koyu, daha yoğun bir şekilde toplanmaya başladı. Sanki etrafındaki tüm ışığı ve sesi içine çeken bir kara delikti. "Demek uyandırdın," dedi Moriko'nun fısıltısı. Haruto'nun yanında ne ara belirdiğini fark etmemişti. Kütüphanecinin yüzündeki o bilge ve sakin ifade gitmiş, yerine mezar taşına oyulmuş bir ciddiyet gelmişti. "Her büyük kararın bir gölgesi olur Haruto. Senin kararın ise kütüphanenin en eski korkusunu kendine çekti." O ne?" diye sordu Haruto, gözlerini yoğunlaşan karanlıktan ayıramıyordu. "Biz ona hiçlik kurdu deriz," diye yanıtladı Moriko. "O, yazılmaktan vazgeçilmiş hikayelerin, mürekkebi kurumadan yırtılmış sayfaların, korkuyla yarım bırakılmış cümlelerin acısından doğar. O, potansiyelin çürümüş halidir. Ve en çok, yazılmaya karar verilmiş yeni, parlak hikayelerin kokusunu sever. O hikayeleri yok etmek, onları hiçliğe döndürmek için beslenir." Karanlık kütle sonunda bir şekil aldı. Ama bu tanımlanabilir bir şekil değildi. Sürekli değişen, akan bir silüetti. Bazen yırtık pırtık paçavralara bürünmüş bir keşiş, bazen de yüzlerce fısıldayan ağzı olan amorf bir yığın gibi görünüyordu.
Tek sabit yanı, merkezindeki mutlak boşluktu. Gözleri yoktu ama Haruto, o boşluğun doğrudan elindeki kitaba, kendi kitabına baktığını hissedebiliyordu. Hiçlik kurdu hareket etti. Kayar gibi değil, mekanı kendi üzerine katlayarak ilerliyordu. Bir an koridorun sonundayken, bir sonraki an Haruto'nun sadece birkaç metre ötesindeydi. Çevresindeki raflardan kelimeler sökülmeye başladı. Kitaplardaki harfler, korkmuş böcekler gibi havalanıp kaos içinde uçuşuyor, sonra kurdun boşluğuna çekilip sessizce yok oluyorlardı. Kütüphane, hafızasını yitiriyordu. Haruto'nun içgüdüleri ona tek bir şeyi emrediyordu. Kaç. Arkasına döndü ve labirent gibi koridorlara daldı. Kalbi, panik içinde bir kuş gibi çırpınıyordu. Ama nereye koşarsa koşsun, kurdun varlığını ensesinde hissediyordu. Arkasına baktığında, geçtiği koridorların silikleştiğini, rafların birer lekeye dönüştüğünü gördü. Kurt, sadece onu takip etmiyor, var olduğu gerçekliği siliyordu. Köşeyi döndüğünde kendini bir çıkmazda buldu. Yüksek bir raf duvarı yolunu kesmişti. Göğsüne bastırdığı kendi kitabı soğuktu. Sayfaları sanki korkuyla katılaşmış gibiydi. Kapana kısılmıştı. Hiçlik kurdu yavaşça yaklaştı. Fısıltıları şimdi daha netti. Pişmanlık dolu, yarım kalmış cümlelerdi. Keşke deneseydim. Eğer gitmeseydim, neden söylemedim? Binlerce bitmemiş hayatın kederli korosu, Haruto'nun zihnini delip geçiyordu. Dizlerinin üzerine çöktü. Gücü tükenmişti. İşte son bu muydu? Hayatının hikayesi, yazılmaya başlar başlamaz, isimsiz bir canavar tarafından silinerek mi bitecekti? Aklına, Moriko'nun gösterdiği o lekeli adamın bitik yüzü geldi. Korkuyla felç olmuş hayatının başkaları tarafından karalanmasına izin vermişti. Haruto şimdi anlıyordu. Kaçmak da bir seçimdi. Ve bu seçimin mürekkebi korku ve teslimiyetti. Kendi kitabının sayfalarını kendi elleriyle lekeliyordu. Hangi kelimeyi seçeceğin sana kalmış. Moriko'nun sesi pişmanlık korosunun içinden bir çan sesi gibi çınladı. Haruto başını kaldırdı. Evet, bir seçimi vardı. Her zaman vardı. Titreyen elleriyle hiçlik kurduna aldırmadan kendi kitabını açtı. Gözleri yazdığı ilk cümleyi buldu. Tüm hikayeleri değiştirecek olan kelimeydi. O an, elinde tuttuğu diğer kitabı, üzerinde bağla anlamına gelen sembolün olduğu kitabı hatırladı. Onu yok etmek için bir silah aramamıştı. Sadece anlamak, bağlanmak için uzanmıştı bilinmeyene. Belki de cevap buydu. Savaşmak değil, yazmak. Ayağa kalktı, artık korkmuyordu. Hiçlik, kurdunun gözü olmayan boşluğuna kararlılıkla baktı.
Kurdun fısıltıları duraksadı. Sanki bu beklenmedik meydan okuma karşısında şaşırmış gibiydi. Haruto, bir elinde kendi hayatının kitabını, diğerinde ise kadim sembolü taşıyan cildi tutuyordu. Derin bir nefes aldı ve zihnini kurdun fısıltılarına değil, yazacağı bir sonraki cümleye odakladı. Kelimeleri özenle seçti, her birine iradesini, anlayışını ve kararını yükledi. Gözlerini kapadı ve ruhunun tüm gücüyle o cümleyi düşündü. Kendi kitabının bembeyaz sayfası, onun iradesine cevap verdi. Boş sayfanın üzerinde sihirli bir şekilde yeni bir cümle belirmeye başladı. Bu kez daha net, daha kalın bir mürekkeple. Hiçlik kurdunun karşısında duran Haruto, onun bir canavar değil, kayıp bir yankı olduğunu anladı. Her söylenmemiş sözün, her atılmamış adımın kimsesiz gölgesi. Bu yüzden ona bir son değil, bir amaç yazdı. Onu kendi kaderine bağladı. O artık sayfaları silen bir hiçlik değil, bu kütüphanede kaybolmaya yüz tutmuş, fısıltı halindeki hikayelerin ebedi dinleyicisiydi. Cümle tamamlandığı an, kütüphanede mutlak bir sessizlik oldu. Hiçlik kurdunun merkezindeki boşluk bir anlığına titreşti. O amorf, değişen kütle kasıldı ve yavaşça şekil değiştirmeye başladı. Artık etrafındaki kelimeleri yutmuyordu. Tam tersine, havada uçuşan harfler yavaşça ona doğru süzülüyor ve yüzeyine nazikçe yapışıyordu. Canavar, binlerce yarım kalmış hikayeden oluşan bir anıta, bir mozaiğe dönüşüyordu. Akışkan formu katılaştı ve sonunda, yüzü olmayan ama derin bir sükunet ifadesi taşıyan, mürekkep rengi obsidyenden bir heykele dönüştü. Artık bir tehdit değil, kütüphanenin en hüzünlü koridorunda duran, sonsuz bir ağıtı dinleyen sessiz bir şahitti. Haruto'nun gücü tükenmişti, dizlerinin üzerine düştü. Ama bu kez yenilgiden değil, yaşadığı muazzam deneyimin ağırlığından. Etrafındaki her şey normale dönmüştü. Silikleşen koridorlar, yeniden netleşmiş raflar yerli yerine oturmuştu. Moriko yanına yaklaştı. Yüzünde artık ne bilgelik ne de ciddiyet vardı. Saf bir hayranlık okunuyordu. "Kütüphane yüzlerce bekçi gördü," dedi yumuşak bir sesle. "Ama ilk kez bir yazar görüyor." Elini Haruto'ya uzattı. Haruto onun yardımıyla ayağa kalktı. Gözleri kendi kitabının açık sayfasına takıldı. Az önce yazdığı cümle, orada, kaderinin bir parçası olarak duruyordu. Sayfayı çevirdi. Bir sonraki sayfa yine bembeyazdı. Ama bu beyazlık artık ona korku değil, sonsuz bir potansiyel hissi veriyordu. Artık doldurulması gereken bir boşluk değil, keşfedilmeyi bekleyen bir manzaraydı. Moriko gülümsedi. "Görevin yeni başlıyor, Haruto Ishikawa. Bu kütüphane sadece okunacak kitaplarla değil, aynı zamanda yazılacak hikayelerle dolu.
Bazıları, senin gibi, kendi ciltlerini bulacak. Bazıları ise yollarını kaybedip hiçlik kurdunun fısıltılarına kapılacak. Onlara yol göstermen gerekebilir. Moriko, cübbesinin altından ince, gümüş bir dolma kalem çıkardı. Mürekkep haznesi, sanki içinde küçük bir galaksi taşıyor gibi parıldıyordu. "Her yazarın bir kaleme ihtiyacı vardır," diyerek kalemi Haruto'ya uzattı. "Bu, ay ışığından damıtılmış mürekkeple yazar. Asla bitmez. Tıpkı yazılacak hikayelerin asla bitmeyeceği gibi." Haruto kalemi aldı. Dokunduğu an, parmak uçlarından bütün vücuduna sıcak bir enerji yayıldı. Bu, sadece bir kalem değildi. Bir anahtardı, bir mirastı, bir sorumluluktu. Artık eski, sıradan Haruto değildi. O, hayatının sıradanlığını kendi elleriyle bitirmişti. Tokyo'nun neon ışıklı sokakları, yarı zamanlı işi, küçük dairesi, hepsi hala oradaydı. Ama artık hepsi farklı bir anlam taşıyordu. Onlar artık bir kader değil, hikayesinin geçtiği mekanlardı, arka planlardı. Ana karakter artık kontrolü ele almıştı. Okuma masasına geri oturdu. Kendi bitmemiş kitabını önüne açtı. Gümüş kalemin ucunu, o korkutucu ama bir o kadar da davetkar beyaz sayfanın üzerine getirdi. Ne yazacağını henüz bilmiyordu. Ama ilk kez hayatında ne olacağını bilmemek ona müthiş bir heyecan veriyordu. Dışarıda Tokyo'da bir yerlerde şafak sökerken, Gölgelerin Kütüphanesi'nin ebedi alacakaranlığında Haruto Ishikawa hikayesinin bir sonraki bölümünü yazmaya başladı. Ve kütüphanenin derinliklerindeki bir koridorda binlerce fısıltıyı dinleyen obsidyen bir heykel sessizce nöbet tutuyordu. Kaderin mürekkebiyle yazılan her yeni sayfa artık güvendeydi.